bir. Dindarlık ve takva, evliliğin manevi temeli. İslam dininde evlilik yalnızca iki insanın birleşmesi değil, aynı zamanda Allah'a olan kulluğun ortak bir şekilde yaşanması anlamına gelir. Bu kutsal birliktelik, hayatın her alanında Allah'ın rızasının gözetilmesini ve dini değerlerin ön planda tutulmasını gerektirir. Kur'an-ı Kerim ve hadis-i şerifler, erkeklerin eş seçerken öncelikle kadının dindarlığına ve takvasına önem vermesi gerektiğini vurgular. Peygamber Efendimiz buyurmuştur: Kadın dört şeyden dolayı nikahlanır. Malından dolayı, nesebi dolayısıyla, güzelliği sebebiyle ve dini sebebiyle. Sen dindarını tercih et, elleriniz bereketlensin. Bu hadis, evlilikte en önemli kriterin maneviyat olduğunu açıkça göstermektedir. Dindar bir eş, hayatın her anında Allah'ın rızasını gözeterek hareket eder. Sabah namazını kılmakla güne başlar ve gün boyunca Allah'ı zikreder. Beş vakit namazını zamanında kılar ve bu ibadet sırasında gerçek bir huşu yaşar. Namaz, onun için sadece bir görev değil, aynı zamanda Allah ile buluşma anıdır. Ramazan ayında oruç tutarken sadece yemek ve içmekten değil, kötü söz ve davranışlardan da sakınır. Zekat ve sadaka vererek malının hakkını öder ve toplumsal dayanışmaya katkıda bulunur. Hac farizasını yerine getirme konusunda istekli olur ve bu kutsal yolculuğa hazırlanır. Dindar bir kadın, Kur'an-ı Kerim okumayı severiz ve onun öğretilerini hayatında uygular. Hadis-i şerifleri öğrenir ve Peygamber Efendimizin sünnetine uygun yaşamaya çalışır. İslami bilgileri artırmak için sürekli öğrenme halindedir. Dini kitaplar okur, vaazları dinler ve bilgisini derinleştirir. Bu bilgiyi sadece kendisi için değil, ailesi ve çevresi için de kullanır. Çocuklarına İslami değerleri öğretir ve onları dinin güzelliklerine yaklaştırır. Takva sahibi bir kadın, Allah'ın emirlerini yerine getirirken yasaklarından da kaçınır. Günah olduğunu bildiği şeylerden uzak durur ve şüpheli durumlardan bile sakınır. Gıybet, dedikodu ve yalan söylemekten kaçınır. Öfke anlarında bile dilini kontrol eder ve incitici sözler söylemez. Gösterişten ve kibri nefisten uzak durur. Mütevazi davranır ve kendini beğenmişlik göstermez. Her işinde Allah'ın rızasını arar ve onun hoşnutluğunu kazanmaya çalışır. Bu özellik evlilik hayatında güven ve huzurun temelini oluşturur. Böyle bir eş, kocasının gıyabında namusunu korur ve ona ihanet etmez. Çocuklarını İslami değerlerle yetiştirir ve onlara doğru yolu gösterir. Evini İslami bir atmosferde düzenler ve ailesi için manevi bir sığınak yaratır. Evinde Kur'an tilaveti yapılır, dua edilir ve Allah'ın adı anılır. Misafirlerini İslami terbiye ile karşılar ve onlara güzel muamelede bulunur.
Takva aynı zamanda nefsi terbiye etmeyi de içerir. Bu sayede eş öfke anlarında kendini kontrol eder, sabırsızlık göstermez ve her durumda ölçülü davranır. Nefsi arzu ve isteklerini kontrol altında tutar. Helal olan şeylerde bile aşırıya kaçmaz ve her zaman orta yolu tercih eder. Zor durumlarda sabır gösterir ve Allah'tan yardım diler. Sıkıntılı anlarda tevekkül eder ve ona güvenir. Dindar bir eş, dua etmeyi sever ve ailesi için sürekli dua eder. Özellikle teheccüd namazı kılar ve gece yarısı Allah'a yalvarır. Kocası ve çocukları için hayırlı dualar eder. Onların sağlığı, huzuru ve ahiret kurtuluşu için dua eder. Mübarek gün ve gecelerde özel ibadetler yapar. Kadir Gecesi, Regaib Gecesi gibi özel gecelerde gece boyunca ibadet eder. İslami değerlere bağlı bir kadın, modayı takip ederken de İslami kurallara uyar. Kıyafetlerinde örtünme adabına dikkat eder ve fitne verebilecek kıyafetlerden kaçınır. Süslenirken aşırıya kaçmaz ve gösterişten uzak durur. Parfüm kullanırken alkollü parfümlerden kaçınır. Makyaj yaparken doğal bir görünüm tercih eder ve aşırıya kaçmaz. Dini bayramları ve özel günleri önemser. Ramazan, Kurban Bayramı gibi özel günlerde geleneksel hazırlıklar yapar. Mevlid Kandili, Miraç Kandili gibi mübarek gecelerde özel ibadetler yapar. Bu özel günlerde aile fertlerini dini atmosfere çeker ve onları ibadete teşvik eder. Dindar bir eş, helal kazanç konusunda hassastır. Kocasının kazancının helal olup olmadığını önemser. Şüpheli gelirlerden yapılan harcamalara karşı çıkar. Aile bütçesini helal harcamalarda kullanır ve israftan kaçınır. Fakirlere ve muhtaçlara yardım etmeyi sever. Komşularının durumunu bilir ve onlara yardım eder. iki. Güzel ahlak ve karakter. Evliliğin kalbi. İslam dini, güzel ahlakı dinin tamamlayıcısı olarak görür. Peygamber Efendimizin "Ben güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim" sözü bu konunun önemini açıkça ortaya koyar. Ahlak, insanın iç dünyasının dışa yansıması olup evlilik hayatının temel taşlarından birini oluşturur. Güzel ahlaklı bir kadın, sabırlı, merhametli, anlayışlı ve hoşgörülüdür. Bu özellikler evlilik hayatının huzur içinde geçmesini sağlar ve çiftler arasında derin bir bağ kurulmasına yardımcı olur. Sabır, güzel ahlakın en önemli unsurlarından biridir. Sabırlı bir eş, zor durumlarla karşılaştığında panik yapmaz ve soğukkanlılığını korur. Kocası yorgun geldiğinde ona kızacağı yerde anlayış gösterir. Çocuklar yaramazlık yaptığında öfke yerine sabırla yaklaşır. Mali sıkıntılar yaşandığında duruma isyan etmek yerine sabırla mücadele eder. Hastalık dönemlerinde şikayetçi olmadan tedavi sürecini sabırla takip eder. Bu sabır sadece dış olaylar karşısında değil, günlük yaşamın küçük sıkıntılarında da kendini gösterir. Merhamet, kalbin yumuşaklığının bir ifadesidir.
Merhametli bir kadın sadece ailesine değil, tüm canlılara karşı şefkatli davranır. Yaşlı anne babasına, kayınvalidesine ve kayınpederine karşı merhametli olur. Komşularının dertlerini dinler ve onlara yardım etmeye çalışır. Sokak hayvanlarına bile merhamet gösterir ve onları besler. Bu merhamet duygusu evde huzurlu bir atmosfer yaratır ve aile fertlerinin birbirlerine daha çok yaklaşmasını sağlar. Anlayışlı olmak, iyi bir eşin vazgeçilmez özelliklerindendir. Anlayışlı bir kadın, kocasının iş stresini anlar ve ona destek olur. Çocuklarının yaş dönemlerini göz önünde bulundurarak onlara yaklaşır. Ergenlik çağındaki çocuğunun ruh halini anlar ve ona göre davranır. Kocasının ailesiyle olan ilişkilerini anlar ve dengeyi korumaya çalışır. Sosyal çevresindeki insanların farklı karakterlerini anlar ve herkesle iyi geçinmeye çalışır. Hoşgörü, farklılıkları kabul etmenin adıdır. Hoşgörülü bir eş, kocasının bazı alışkanlıklarını beğenmese bile ona saygı gösterir. Çocuklarının farklı yetenekleri olduğunu kabul eder ve hepsini eşit şekilde sever. Kayınvalidesinin farklı görüşlerini hoşgörüyle karşılar. Komşularının farklı yaşam tarzlarını eleştirmez. Bu hoşgörü sayesinde aile içinde kimse kendini baskı altında hissetmez. Karakteri güzel olan bir eş, zorlu zamanları eşiyle birlikte aşmaya çalışır. Problemlerle karşılaştığında çözüm odaklı düşünür ve olumsuzlukları büyütmez. Mali zorluklar yaşandığında kocasını suçlamak yerine birlikte çözüm arar. Sağlık problemleri ortaya çıktığında moralini bozacağı yerde umudunu korur. Aile içinde anlaşmazlıklar yaşandığında durumu daha da gerginleştirmek yerine sakinleştirmeye çalışır. Dürüstlük, güzel ahlakın temelidir. Dürüst bir eş, kocasına karşı her zaman samimi olur. Harcamalarını gizlemez ve şeffaf davranır. Sosyal çevresinde yaşadığı olayları abartmadan anlatır. Çocuklarına doğru şeyler öğretir ve onlara yalan söylemeyi öğretmez. Bu dürüstlük, aile içinde güven ortamının oluşmasını sağlar. Adalet duygusu, ahlaki değerlerin önemli bir parçasıdır. Adaletli bir anne, çocukları arasında ayrım yapmaz. Hepsini eşit şekilde sever ve hepsine eşit fırsatlar tanır. Kocasının ailesiyle kendi ailesi arasında denge kurar. Komşularla olan ilişkilerinde tarafsız davranır. Bu adalet anlayışı, aile içinde barış ve huzurun korunmasını sağlar. Nezaket, sosyal ilişkilerin temelini oluşturur. Nazik bir kadın konuşmalarında kibar ifadeler kullanır. Kocasına ve çocuklarına karşı saygılı dil kullanır. Misafirlerini güler yüzle karşılar ve onları memnun etmeye çalışır. Komşularıyla karşılaştığında selam verir ve hal hatır sorar. Bu nezaket, çevresindeki herkesi ondan memnun eder.
Tevazu, kibrin karşısında yer alan güzel bir ahlaki özellik. Mütevazi bir eş, başarılarıyla övünmez ve kendini beğenmez. Kocasının başarılarını takdir eder ve ona destek olur. Çocuklarının başarılarında onları tebrik eder ancak kibirlenmelerine izin vermez. Sosyal çevresinde alçak gönüllü davranır ve kimseyi küçük görmez. Vefa, sadakatin bir göstergesidir. Vefalı bir eş, kocasının zor günlerinde yanında durur. Onu hasta günlerinde özenle bakım yapar. Çocuklarına karşı da vefalıdır ve onları hiçbir zaman yalnız bırakmaz. Dostlarına ve akrabalarına karşı vefakardır. Bu vefa duygusu, aile bağlarının güçlenmesini sağlar. Güler yüzlülük, güzel ahlakın dışa yansıyan halidir. Güler yüzlü bir kadın evde pozitif enerji yaratır. Kocası eve geldiğinde onu güler yüzle karşılar. Çocukları okul döndüğünde onları neşeyle karşılar. Komşularla karşılaştığında gülümser. Bu pozitif enerji çevresindeki herkesi mutlu eder. üç. İyi eğitim ve kültür. Çocukların geleceği için temel. İslam dini, ilim öğrenmeyi her Müslüman için farz kılmıştır. Peygamber Efendimizin "İlim öğreniniz beşikten mezara kadar" ve "İlim Çin'de de olsa öğreniniz" hadisleri eğitimin önemini vurgular. Bu durum kadınlar için de geçerlidir ve hatta anne olacak kadınlar için daha da kritiktir. Çünkü çocukların ilk öğretmeni anneleridir. İyi eğitim almış bir kadın hem evliliğine hem de topluma daha fazla katkı sağlar. Eğitimli bir eş, çocuklarının yetiştirilmesinde en önemli rolü oynar ve onlara hem dünyevi hem de uhrevi konularda rehberlik eder. Modern çağda eğitim sadece okuma yazma bilmekle sınırlı değildir. Kapsamlı bir eğitim, matematik, fen bilimleri, sosyal bilimler, dil becerileri, sanat ve spor gibi birçok alanı içerir. Eğitimli bir kadın bu alanlarda temel bilgilere sahip olur ve çocuklarının eğitim sürecinde onlara yardımcı olabilir. Çocukları matematik ödevlerinde zorlandığında onlara yardım edebilir. Fen bilimleri derslerinde merak ettikleri konuları açıklayabilir. Dil öğreniminde onlara destek olabilir. Kültürel birikimi olan bir kadın, tarih, coğrafya, edebiyat ve sanat konularında bilgi sahibidir. Bu bilgi birikimi çocuklarının genel kültürlerinin gelişmesine katkıda bulunur. Çocuklarıyla tarihi olaylar hakkında sohbet edebilir, onlara farklı ülkelerin kültürlerini öğretebilir, güzel şiirler okuyabilir ve sanat eserlerini tanıtabilir. Bu zengin kültürel ortam, çocukların zihinsel gelişimini hızlandırır ve onların dünya görüşlerini genişletir. Dil becerileri günümüz dünyasında çok önemlidir.
Birden fazla dil bilen bir anne, çocuklarına da bu becerileri öğretebilir. Özellikle Arapça bilmek, İslami metinleri anlama konusunda büyük avantaj sağlar. İngilizce bilmek ise çocukların gelecekteki eğitim ve kariyer imkanlarını artırır. Eğitimli bir anne, çocuklarının dil gelişimini destekler ve onlarla farklı dillerde konuşma pratiği yapar. Teknoloji okuryazarlığı çağımızın gerekliliğidir. Eğitimli bir kadın bilgisayar kullanımını bilir, internet üzerinden araştırma yapabilir ve teknolojik araçları etkili şekilde kullanabilir. Bu beceriler çocuklarının eğitim sürecinde büyük avantaj sağlar. Çocukları ödevlerini hazırlarken onlara teknolojik destek verebilir, güvenli internet kullanımı konusunda onları bilgilendirebilir. Eğitimli bir eş, problem çözme becerilerine sahiptir. Karşılaştığı sorunları analiz edebilir, farklı çözüm yolları geliştirebilir ve en uygun çözümü seçebilir. Bu yetenek, aile hayatında karşılaşılan problemlerin daha kolay çözülmesini sağlar. Çocuklarla ilgili problemlerde, eğitim sorunlarında, sosyal ilişkilerde yaşanan zorlukları mantıklı yaklaşımlarla çözer. Eleştirel düşünme yeteneği eğitimin önemli bir çıktısıdır. Eleştirel düşünebilen bir kadın, karşılaştığı bilgileri sorgular, doğru ve yanlışı ayırt edebilir, mantıklı kararlar verebilir. Bu yetenek, çocuklarına da bu becerileri öğretmesini sağlar. Çocukları aldıkları bilgileri sorgulayacak, medyada gördükleri her şeye körü körüne inanmayacak şekilde yetişir. Araştırma becerisi sürekli öğrenmenin temelidir. Araştırma yapmasını bilen bir anne, çocuklarının merak ettikleri konularda onlara yol gösterebilir. Güvenilir kaynaklardan bilgi edinme, bu bilgileri değerlendirme ve sonuçlara ulaşma konusunda çocuklarına rehberlik eder. Bu beceri, çocukların akademik başarılarını artırır. Eğitimli bir kadın, çağın gereklerine uyum sağlayabilir ve değişen koşullara adapte olabilir. Sürekli öğrenme alışkanlığına sahiptir ve yeni bilgileri edinmekten kaçınmaz. Bu özellik, ailenin modern dünyada ayakta kalmasını sağlar. Teknolojik gelişmeleri takip eder, toplumsal değişimleri anlar ve bunlara uyum sağlar. Sanatsal ve estetik eğitimde önemlidir. Müzik, resim, el sanatları gibi konularda bilgi sahibi olan bir anne, çocuklarının yaratıcılığını geliştirebilir. Evini estetik şekilde düzenleyebilir, çocuklarına güzel şeyler öğretebilir, onların sanatsal yeteneklerini keşfetmelerine yardımcı olabilir. Psikoloji ve çocuk gelişimi konularında bilgi sahibi olmak, anne olmak için çok faydalıdır. Çocuklarının gelişim dönemlerini anlar, onların psikolojik ihtiyaçlarını karşılar, davranış problemleriyle etkili şekilde başa çıkar. Bu bilgi, çocuklarının sağlıklı gelişimi için kritiktir. Sağlık konularında bilgi sahibi olmak da önemlidir. Temel tıbbi bilgilere sahip olan bir anne, çocuklarının sağlık durumlarını takip edebilir, acil durumlarda doğru müdahale yapabilir, sağlıklı beslenme alışkanlıkları öğretebilir. Bu bilgi, ailenin sağlığını korumak için gereklidir. dört. Ev idaresi ve aile yönetimi. Pratik hayatın sağlam temeli.
İslam dininde kadının ev içindeki rolü büyük önem taşır. Peygamber Efendimiz buyurmuştur: Kadın kocasının evinde çobandır ve sürüsünden sorumludur. Bu sorumluluk, ev idaresini mükemmel bir şekilde bilmeyi ve aile yönetimi konularında profesyonel düzeyde becerili olmayı gerektirir. İyi bir ev hanımı olan kadın, evini düzenli tutar, temizliğine büyük özen gösterir, ailesine besleyici ve lezzetli yemekler hazırlar. Bu özellikler, evlilik hayatının huzurlu ve düzenli geçmesi için mutlak gereklidir. Ev temizliği ve düzeni, aile hayatının temel taşlarından biridir. Temiz ve düzenli bir evde yaşamak, aile fertlerinin ruh sağlığını olumlu etkiler. Ev idaresini bilen bir kadın, günlük temizlik rutinlerini oluşturur ve bunları sistematik şekilde uygular. Sabah kalktığında yatakları düzenler, mutfağı temizler, banyoları dezenfekte eder. Haftalık temizlik programı yapar ve evinin her köşesini detaylı şekilde temizler. Mevsimlik temizlikleri yapar ve evindeki her eşyanın yerini bilir. Organize olmak ev idaresinin en önemli unsurudur. Organize bir ev hanımı, evindeki her eşyaya bir yer belirler ve herkesin bu düzene uymasını sağlar. Dolaplarda sistematik düzen kurar, kıyafetleri mevsimlik olarak ayırır, mutfak eşyalarını kategorilere göre düzenler, çocuklarının okul malzemelerini organize eder, ödevlerini takip eder, sosyal aktivitelerini planlar. Yemek yapma becerisi, ev hanımlığının vazgeçilmez bir parçasıdır. İyi yemek yapan bir kadın, ailesinin beslenme ihtiyaçlarını karşılar ve onlara sağlıklı beslenme alışkanlıkları kazandırır. Geleneksel yemekleri öğrenir ve uygular. Sağlıklı beslenme kurallarını bilir ve menülerini buna göre planlar. Çocuklarının yaş gruplarına uygun beslenme programları hazırlar. Misafirler için özel yemekler yapabilir. Ev bütçesi yönetimi, modern zamanların en önemli becerilerinden biridir. Bütçeyi iyi yöneten bir kadın, ailenin gelir ve giderlerini takip eder, gereksiz harcamalardan kaçınır ve tasarruf yapmaya büyük özen gösterir. Aylık harcama planı yapar, faturalarını zamanında öder, acil durumlar için para biriktirmeye çalışır. Market alışverişlerinde akıllı tüketici davranışları sergiler, indirimli dönemleri takip eder, kaliteli ürünleri uygun fiyatlarla satın alır. Aile programlarını organize etmek karmaşık bir beceridir. Programa hakim olan bir ev hanımı, aile fertlerinin programlarını koordine eder. Kocasının iş programını, çocuklarının okul ve sosyal aktivite programlarını, kendi programını dengeleyerek aile takvimini oluşturur. Önemli günleri takip eder, doğum günlerini, okul toplantılarını, doktor randevularını not alır ve zamanında hatırlatır. Çocuk bakımı ve eğitimi annenin en önemli sorumluluklarından biridir. Çocuk bakımını bilen bir anne, çocuklarının fiziksel, zihinsel ve duygusal gelişimlerini destekler. Beslenme saatlerini düzenler, uyku rutinlerini oluşturur, oyun zamanlarını organize eder.
Çocuklarının eğitim sürecini aktif olarak takip eder, öğretmenleriyle iletişim kurar, ev ödevlerinde yardım eder. Sosyal ilişkileri yönetmek aile refahı için önemlidir. Sosyal becerisi yüksek olan bir ev hanımı komşularla iyi ilişkiler kurar, akrabalarla bağları güçlü tutar, çocuklarının arkadaşlıklarını destekler. Aile ziyaretlerini organize eder, misafir ağırlama konusunda maharetli davranır, sosyal aktivitelere katılır. Ev güvenliği konusunda bilinçli olmak, ailenin korunması için gereklidir. Güvenlik önlemlerini alan bir kadın, evinin elektrik tesisatını kontrol ettirir, doğalgaz güvenliğine dikkat eder, yangın önlemlerini alır. Çocuklarına güvenlik kurallarını öğretir, yabancılarla konuşmamaları konusunda uyarır. Sağlık yönetimi, aile refahının temelidir. Ailesinin sağlığını takip eden bir anne, düzenli sağlık kontrollerini yaptırır, aşı takvimine uyar, hastalık belirtilerini erken fark eder. İlk yardım bilgisine sahip olur, acil durumlarda doğru müdahale yapar. Doktor randevularını alır ve takip eder. Ev teknolojilerini kullanmak, modern ev idaresinin bir parçasıdır. Teknoloji kullanabilen bir ev hanımı, çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, fırın gibi ev aletlerini etkili şekilde kullanır. Bu aletlerin bakımını yapar ve verimliliğini artırır. Akıllı ev sistemlerini kullanarak enerji tasarrufu sağlar. Depolama ve saklama teknikleri ev organizasyonunun önemli bir parçasıdır. Saklama konusunda uzman olan bir kadın yiyecekleri doğru şekilde saklar, kıyafetleri uygun koşullarda muhafaza eder, dönemlik eşyaları organize eder, buzdolabını verimli kullanır, derin dondurucu yönetimi yapar. Acil durum yönetimi her ev hanımının bilmesi gereken bir konudur. Kriz yönetimi becerisi olan bir kadın, elektrik kesintisi, su kesintisi, doğal afetler gibi durumlara hazırlıklı olur. Acil durum çantası hazırlar, önemli belgeleri güvenli yerde saklar, aile fertlerini bu konularda bilgilendirir. beş. Fiziksel ve ruhsal sağlık, dengeli yaşamın vazgeçilmez anahtarı. İslam dininde bedenin Allah'tan emanet olduğu ve ona iyi bakılması gerektiği sürekli vurgulanır. Peygamber Efendimiz buyurmuştur: Bedeninizin sizin üzerinizde hakkı vardır. Bu hadis fiziksel sağlığın önemini açıkça ortaya koyar. Sağlıklı bir kadın hem kendisine hem de ailesine çok daha iyi bakabilir. Fiziksel sağlığına özen gösteren bir eş, günlük aktivitelerini rahatça yerine getirebilir, yüksek enerji seviyesini korur ve yaşam kalitesini artırır. Bu durum, evlilik hayatının canlı, dinamik ve mutlu geçmesini sağlar. Fiziksel sağlığın temelini düzenli egzersiz oluşturur. Aktif yaşam tarzını benimseyen bir kadın, kardiyovasküler sağlığını korur, kas ve iskelet sistemini güçlendirir, bağışıklık sistemini destekler, düzenli yürüyüş yapar, Ev işlerini fiziksel aktivite olarak görür, çocuklarıyla oyun oynarken hareket eder. Yoga, pilates gibi aktivitelerle esnekliğini arttırır ve stresini azaltır. Spor yapmayı seviyorsa haftalık spor programı oluşturur ve buna uyar. Beslenme alışkan. Bu manevi yolculukta sizinle birlikte yürümek istiyoruz. Sevgili kardeşim, eğer bu içerikten fayda gördüysen ve ruhuna dokunduğunu hissettiysen lütfen yorumlarınla bizimle paylaş. Senin hayat hikayen, dua deneyimlerin ve Allah'la olan yolculuğunda yaşadıkların belki de başka bir kardeşimizin ihtiyaç duyduğu cevaptır. Kanalımıza abone olarak her hafta paylaştığımız manevi içeriklerden haberdar olabilir. Bildirim zilini açarak yeni videolarımızdan anında haberdar olabilirsin. Allah'ın hikmeti sınırsızdır ve bu hikmeti birlikte keşfetmeye devam edelim. Dualarımızın sadece isteklerimize kavuşmak için değil, Rabbimize daha da yakınlaşmak için vesile olmasını dilerim. Hayırlı şeyleri paylaşmak, onları çoğaltmaktır. Bu videoyu ailenle ve sevdiklerinle paylaşmayı unutma. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun.